Zor günlerden geçiyoruz. yirmi yedi Nisan'dan itibaren Plüton, yeraltının temsilcisi, yeraltını, yargı sistemini, medya ile ilgili konuları, gizli kalmış her şeyi temsil eden Plüton, bir anda dünya genelinde ve ülkemizde sarsıcı gelişmelerle karşı karşıya bıraktı bizi. Ve yine sevgili İlkay ile biz hep bunu yayınlarımızda söyledik gökyüzüne rehberlik ederken. Gökyüzünün adalet kılıcı yeryüzüne indi. Liderler, kanaat liderleri, bilinen isimlerle ilgili alanlarda yaşanacak çarpıcı olaylara tanıklık ettiğimiz, akıl tutulmasından uyanışa geçtiğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Bu yüzden sizlerden ricam, belli bir dayanağa dayandırılmadan, belli bir menşei olmayan uygulamaları lütfen yapmayın. Bakın son zamanlarda, son on beş gündür İlkay'cığım Tesla'yı paylaşıyorum. Çünkü yeni kitabımın üzerinde yaptığım araştırmalarda Muhyiddin İbni Arabi'den Tesla'lara, Harezmilere kadar çok önemli uygulamalar var.
Hı hı.
Evrenin içerisindeki matematik doğada, doğanın içerisindeki her şeyde matematikte vardır. Bu yüzden zaaflarımız, zayıflıklarımız, enerjimiz düştüğü anlarda bir çare arıyoruz hepimiz. Bir sembolü dayanak tutabiliriz. Bir duaya tabii ki inanan insanlar olarak sıkı sıkıya bağlanabiliriz. Ama yanlış zamanda, yanlış yerde yapılanlar bize faydadan çok zarar getirebilir. Gökyüzü bizi büyük bir uyanışa geçiriyor. Haziran ayı gökyüzü enerjileri şimdi yirmi altısında gerçekleşecek yılın ilk kanlı ay tutulması. Öğretmen Satürn durağan konumda. Plüton yirmi yedi Nisan'dan beri gizli kalmış pek çok şeyi, geçmişte yaşadığımız, yok saydığımız, görmezden geldiğimiz olayları zihinlerimizde, ruhlarımızda uyandırdı. E, iletişimin gezegeni Merkür de yirmi dokuzundan itibaren durağan konumuna başlayıp bizi Haziran ayına götürürken kendimizi yenerek, yenilenip yeni başlangıçlar yapabileceğimiz zorlu bir Haziran karşılıyor bizleri. Ama sizlerden ricam, bunu söyleyen ben bile olsam, ki bugün bir paylaşımda bulundum. Aslan aslandır. Ama bir kedi aslanın gölgesinden etkilenip yele taktığı zaman aslan olmaz. Aslan yattığı yerden belli olur. Atalarımızın sözüdür. Şöyle bir düşünüp gözden geçirelim.
Söylenenlere, yapılanlara, neyin faydalı, neyin faydasız olduğuna ve bu faydalı olmuşların kimler tarafından nasıl ve ne şekilde kullanıldığına özen gösterelim. Ay tutulmasının yansımasıyla şu on güne geri dönün sevgili izleyenler. Yaşadıklarımız, yüreğimiz doldu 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 taştı. Biz o adalet kılıcı indi derken hep bir başkasını ötekileştirirken bizden yana düşeni de fark etmeliyiz. Hiçbirimiz hatasız değiliz. Çünkü geçmişin günahkarları günün alim ve aydınlarıdır. Hiç kimse hatasız değil. Hepimiz dünya alemine, ki bizim Mevlevilik felsefesinde çok önemli bir yere aittir, Said ya da Şaki olarak dünyaya geldik. Her Said'in imtihanı bir Şaki ile, her Şaki'nin de mükafatı fark edebildiği sürece bir Said de olmuştur. Dünya iyi ve kötünün savaşının tam merkezinde. Tutulma enerjisiyle birlikte basın yayın organları, iletişim mekanizmaları, dijital paralar, bankalar, liderler, insanlara önderlik eden kişilerle ilgili bildiğimiz doğruların gerçek olmadığını yaşayarak kanıtları, delilleri ve olayların gün yüzüne serilmesiyle öğreneceğimiz, kendi yaptığımız hatalardan kaçarken başkalarına hassas ve zayıf yönlerinden vurduklarımızla can yakıp canımızın yanacağına tanıklık edeceğimiz bir tutulma enerjisiyle karşı karşıyayız şimdi. Gökyüzü arş-ı alayı sallıyor bu tutulmayla. Astrolojideki en önemli olaylar, ben tüm makalelerimde, İlkay'ımla yaptığım tüm yayınlarımda yeni aylar, dolunaylar olağan astronomik olaylardır. Ama tutulmalar öğreticidir. Acılarla bizi farkındalığa götürür. Ve çok güzel bir söylemi var. Üstadların üstadı, İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy'un. Bu tutulmanın bizlere mesajı: aldırma adam, çek git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. altı ay boyunca ki on Haziran'ı on bir Haziran'a bağlayan gece gerçekleşecek güneş tutulmasıyla birlikte hayatımızdaki öncelik sıralamalarımız, yaptığımız hatalarımız, yanılgılarımız, özellikle iki bin on dokuzun Ocak ayından bu yana, çünkü iki bin on dokuzda gerçekleşti son kanlı ay tutulması. Bu tutulmayı lütfen çok adil bir şekilde değerlendirelim. Ne aldık, ne verdik. Ne kaybettik, ne kazandık. Neleri görmezden geldik, gördüklerimizle ilgili ne adım attık. Çünkü Sırat Köprüsü'nden geçtiğimiz bir tutulma enerjisi karşılıyor bizleri. Kanlı ay tutulması, tutulma esnasında diğer gezegen ve asteroidlerin dünyaya gölge olarak yansıması, bunun bir adı e, çilek dolunay olarak da geçer. Çok önemli otoritelerce. Dünyayı gölgelemesi, yani o unuttuğumuz kalbimizi, yok saydığımız çocukluğumuzu, kırılıp kırılıp biriktirdiklerimizi düşünme zamanı. İletişimde sözlerimizin esiri mi olduk? Yanılgılar, pişmanlıklar mı yaşadık? Dönelim şu beş aya. Bakın, Ocak iki bin on dokuzdan bugüne ama beş ayı da gündemimize alalım. Parasal konularda kayıplar mı yaşadık? Emek verip karşılığını aşkta, işte, eğitimde alamadık mı? Kendi hayatını yönetemeyen insanların sözlerine mi aldandık? Onların peşinden giderek kendi hayatımızdan mı çaldık? Tutulma enerjisiyle birlikte tutulmanın esması Ya Hay. Ali Kuşçu torunu olarak, Birun soyu astrolog olarak bin altmış bir defa Ya Hay esmasını zikredin. Hüsuf ve küsuf namazları kılınır tutulma zamanlarında. Ay tutulmasında iki rekat namazımızı eğer biz Türk İslam kültürü ilkesinde gidiyorsak kılın. Ya Hay esmasını zikredin. Geçmişten bugüne taşıdığınız ağırlıklardan uzaklaşmaya, tüm yaşamsal alanlarınıza şifalanmaya olsun dualarınız. Farklı din gruplarına mensupsanız veya inanmayan biriyseniz bu tutulmanın enerjisi iki bin on dokuzdan bu yana yaşadığımız dönencelerle yüzleşmeyi ve son beş aydır yaptıklarımızla yapmadıklarımız, yapmaktan kaçındıklarımızla sınanmayı getiriyorsa vicdanınıza yönelin. Söyleminiz, inancınız ne olursa, inançsızlığınız ne olursa olsun, yüklerden arınma, arafta kalan, ızdırapta kalan ruhlarınızı özgürleştirmek için pozitif şekilde bakmalı. Hedefiniz Batı astrolojisine göre bu tutulma yay burcunda. Onun sembolü nedir? Yarı insan, yarı at. Şimdi hedeflediklerimizi saat ona kadar gözden geçirip Hür irademizle, kalp sesimizle, vicdanın getirdiği sorumlulukla hedefi on ikiden belirleyebilmek için gökyüzü bize bir fırsat veriyor aslında. Fark etmemiz için uyanmamız lazım. Uyanmış bir ruhun tekrar uyuması mümkün değildir. Ve Türkiye haritasında başı Belgrad'da, ayağı Çin Seddi'nde uyuyan bir milletin uyanışa geçtiği, dünya genelinde üzerimize oynanan pek çok oyunun bozularak zorlandığımız büyük değişim enerjileriyle karşı karşıya kalacağımız tarih sahnesinde pek çok değişimle yeniliğe tanıklık edeceğimiz çok özel döngülerin ilkindeyiz. Bu yüzden üzerimizdeki ölü toprağını, hurafeleri, yanlış bilgileri gözden geçirelim ve unutmayalım ki bu tutulmayla birlikte gerçek yalanı alt edecek. Doğru bilgi yanlışı hak ettiği yere gömecek. Hazreti Mevlana der ki, yıkılma yapılmadadır. Şimdi kilim gibi silkeliyor gökyüzü ruhlarımızı, bedenlerimizi. Bu silkinmeden şikayet etmek yerine, bakın iki şey çok zordur. Zamana karşı dur diyebilmek mümkün değildir. Kendimizi suçlamak veya kendimizden kaçmak da kaybedilecek yarışların ilk iki sırasındadır. Şimdi bunları dengelememiz gerekli. Çünkü zorlu bir Haziran bizleri karşılıyor. Yıldızların öğretmeni Satürn, Ekim ayına kadar. Plüton, yeraltı, yıkılış, yeniden yapılmalar. Eylül ayına kadar. Tutulma enerjisi altı ay boyunca seçtiklerimiz, vazgeçtiklerimiz, o kırılmasın, bu kırılmasın, sustuklarımız, yanlış yerde konuştuklarımızı iyileştirebilirsek mükafat zamanı. Ama kıldan ince, kılıçtan keskin bir döngüden geçerken tüm burçlara tavsiyem on beş Haziran'a kadar konuştuklarınıza, sustuklarınıza, seçimlerinize, hedeflerinize son on sekiz aydır yapmadığınız kadar fazla özenli davranmalısınız. Çünkü düşünceleriniz gerçeğe, haksızlık karşısında sustuklarınız imtihana, yanlış yerde başkasına kızıp da masum olana söylemlerinizden imtihana tutulabileceğimiz bir döngüdeyiz. Yüce Yaradan yardımcımız olsun. Kalplerimizi griden, ruhlarımızı Araf'tan kurtarmak için Sır At Köprüsü'nden geçerken sırrı atmak değil, sırrı taşımak marifet. Aslan burcu olmak değil, aslan yürekli olup, aslanın cinsiyeti olmaz. Aslanın dişisi de dişi, erkeği de erkektir. Yüreğimizdeki aslanı zayıflıklardan arındırıp, kirlerden uzaklaştırıp, o beyaz aslan çok nadirdir ya doğada. Doğayla uyumsuz olan tek varlıkta insanoğlu olduğuna göre doğanın kıymetini, mazlumların sesini, sesini duyuramayanların yüreğinde yaşadıkları sızıyı hissedenlerin kazanacağı, Allah'la pazarlık etmeden dini, dili, ırkı, cinsiyeti, tercihi ne olursa olsun yüreğini saflıkla barındıranların kazanacağı olduğu çok özel bir döngüdeyiz. Şimdi hırsla hareket edenler, kendini dünyanın merkezi zannedenler, kendi zehrini akıtıp da başkalarını zehirleyip nasıl olsa bana bir şey olmaz diyenlerin makam, mevki, hayat ve saltanatlarının toplumsal, ülkesel, bireysel anlamda sarsılıp ortaya dökülüp saçacağı çok özel enerjilerle karşı karşıyayız. O yüzden şikayet etmek, sızlanmak, bahanelerin arkasına sığınmak, suçu kendi üstümüzden atayım da ben nasıl olsa aklanırım zihniyetinden uzaklaşmak mottomuz olmalı. Aksi takdirde işimiz zor. Haziran ayı boyunca yüreği aslan gibi cesur olanlardan, çok bilip sabredip susanlardan korkmamız ve bunlarla yüzleşmeye hazır olmamız gereken bir döngüdeyiz. Hiçbir zaman sert cümleler kullanmam astrolojik yorumlarımda. Fakat sarsıla sarsıla uyanışa geçtiğimiz Arş-ı Ala'nın yeryüzünün yedi uyanan uyuyanlarını uyandırdığı melek ve şeytanın büyük savaşının tam merkezinde olduğumuz çok özel bir dönüşüm kapısını araladığımız enerjilerle karşı karşıyayız şimdi. İyi değerlendirelim.
Peki bir şey soracağım Şenay'ım burada. on beş Haziran'a kadar çok dikkat edelim dedin ya.
Hı hı.
Yeni başlangıçlar için e, iyi bir zaman mı yoksa on beş Haziran'ı beklemek mi lazım? Ne bileyim, evlenecek olanlar var. Bu arada bir arkadaşımın e, annesi ya o kadar tatlı ki şimdi ismini vermeyeyim. E, evlenecekti iki ay önce. Aramış demiş ki sen Şenay Devi'yi dinlemedin mi demiş. Şu tarihten sonraya al demiş nikah tarihini. E, o kadar <laughs> hoşuma gitti ki. E, dolayısıyla
Canım benim, öperim onun güzel kalbinden. Var olsunlar.
nikah tarihlerini sen belirledin. Hiç haberin yok aslında ama. Şimdi yani yeni başlangıçlar için on beş Haziran'a kadar beklemeli miyiz yoksa İyi niyetlerle başlangıçlar için iyi bir zaman mı?
Yeni başlangıçlar, radikal kararlar, özellikle işimiz ve eğitimimizle ilgili konularda on Haziran'a kadar beklemeli, şartları daha iyi noktaya getirmek için sabırla hareket etmeliyiz. Bu süreçte başlamamız gereken şey, kalp mi kırdık? Yalnızlık türküsü, aşk acısı, iş hayatımızda pişmanlıklarla yanıp tutuşuyor muyuz? Şimdi gözlerimizi kapatıp, kalbimizi dinleyip, kalbimizde bizi zorlayan etkileri adım atıp ilerletme içerisinde olmalı gayretimiz. İlişkilerimizi yeniden yapılandırabileceğimiz, aşkın emekle, sevgiyle, sabırla, sadakatle yüceldiğini bilincini ortaya koyabilmeliyiz. Ama işle ilgili radikal değişimler, önemli anlaşmalar ve sözleşmeler bu süreçte bekletilmeli. Eğer ışığı göremediysek, şüphelerimiz, tereddütlerimiz varsa, bir takım şartlar, olaylar, durumlar bizi ille de başla, ille de başla diye zorluyorsa, işte buna kapılmadan şimdi sabırla hareket etmeli.
Hmm.
Görmek, farkında olmak, tartmak, biçmek, ne kazanırım, bu süreç nasıl ilerleri, akılcı bir şekilde kalbimizin sesini duyarken akıl süzgecinden geçirerek şartları zemine oluşturup on Haziran'dan itibaren harekete geçmek, Türk İslam kültüründeki ismiyle hayırlı zamanın belirlenmesi anlamına gelir bizim için. Çünkü şu anda başladığımız işler büyük vaatler verilebilir. Dikkat! Yerine getirilmeyen sözlerle karşı karşıya kalabiliriz. Dikkat! Öyle imkanlar karşımıza sunulur ki gözlemlediğimizde hiçbir hata bulamayabiliriz. Ama unutmayalım ki hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Derine inmedikçe, karşımızdaki göstermedikçe gerçeği göremeyebiliriz. İşte bunun bilinciyle hareket edilmesi gereken bir dönem bu. Ayrıca bu dönemde ailevi konular, arkadaşlık ilişkileri, özel hayatımızla ilgili noktalarda ne konuştuğumuza dikkat edelim. Sen bunu bırak, bundan sana fayda gelmez, bundan sana eş mi olur, bundan sana koca mı olur diyenler zaten son yirmi gündür çok fazla arttı etraflarımızda. Sevgili okurlar, bakın hayatlarınıza. Yanılgılarla sizin olandan hırslarınıza, öfkenize, şüphenize yenilerek uzaklaşabilirsiniz. Aman dikkatli olun. Biz toplum olarak da Bireysel olarak da Haziran ayı boyunca bu unuttuğumuz misafirperverliği, edebi, hayayı, hassasiyeti göstermemiz gereken enerjilerle karşı karşıya olduğumuz bir döngüdeyiz. Zor bir süreç, Sırat Köprüsü. İmtihanı geçebilenlerden olmak için helalleşmek değil, helalliği hak edene vermemiz gerekir sevgili İlkay. Biz eğer ki herkese hakkımızı helal edersek, bize haksızlık edenleri de helal edip yüce makamın adaletinde kendi üzerimizden bırakmamız gerekenlerin sorumluluğunu da alma gafletine düşebiliriz. Aman dikkat! Tekrar söylüyorum. on beş Haziran'a kadar aklımızdan, kalbimizden, sözlerimizden yansıyanlara, düşündüklerimize dikkat edelim. Konuşalım. Çünkü bu kez muhataplarımız kalbimizde olanı, o duyamadıklarını duymaya başlayacaklar.
Nasıl bir Haziran bizi bekliyor? Ben de meraktayım, siz de meraktasınız.
Sarsıla sarsıla uyanışa geçtiğimiz, yeni başlangıçlar yapabileceğimiz zorlu bir Haziran karşılıyor bizleri. Gökyüzü arş-ı alayı sallıyor. Sırat köprüsünden geçtiğimiz, can yakıp canımızın yanacağına tanıklık edeceğimiz bir tutulma enerjisiyle karşı karşıyayız. Kıldan ince, kılıçtan keskin bir döngüden geçerken tüm burçlara tavsiyem: yeni başlangıçlar, radikal kararlar, özellikle işimiz ve eğitimimizle ilgili konularda on Haziran'a kadar başı Belgrad'da, ayağı Çin Seddi'nde uyuyan bir milletin uyanışa geçtiği, tarih sahnesinde pek çok değişimle yeniliğe tanıklık edeceğimiz çok özel döngülerin ilkindeyiz.